Oriental Poison.
Merhabalar arkadaşlar, ben İlker ve bugün sizlerle Minecraft Adventure Time oynuyoruz. Yanımda Berkay var. Hoş geldin Berkay.
Adventure Time oldu.
Hayır, Adventure Map oynuyoruz. Of.
Evet, tamam dur, sıra ver.
Aynen. Dur, ben yağışı ayarlıyorum. Sen gir. Ben yağışı ayarlayayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir Hunger, ne Hunger Games lan? Ee, Adventure Map videosuna hoş geldiniz. Yanımda İlker var bugün. Nasıl bir giriştir ya, neyse.
Yemekler. Ben aldım yemeğimi. O odun senin.
Ne yapalım, ne yapacağız biz oğlum?
Senin odun olduğunu göster. Vurma, tamam.
Neyse, envanter temizleme gel.
Boş ver onu. Game mode ayarı yap. Keep inventory yap. Kuralları okuyalım. Kurallar. Zorlanmadıkça Game Mode bir yasak. Blok kırmak yasak. Hile yasak. Sabah yapalım. Yağışlı mı? Değil.
Evet.
Yapımcılar kanalımız boş ver. Ee,
Yapımcılar mesela Alper ve Brand tarafından yapılmıştır.
an.
İşte kanal o falan.
Moniphonic Star. Aynen. Ee, zorluklar ne oynayalım? Oğlum yağışı ayarlayan mı bastın ya?
Evet. Normal oynayalım. Tamam.
Tamam.
E, parkur.
Gir.
Bakalım. Anam.
Parkur prosu Berkay.
Abi ben orada.
Parkur prosu, ben geçtim. <laughs> Tebrikler.
Hayır, spawn point çekmemişiz oraya, dur.
Aha, ikinci bölüm parkur. Spawn point çek. Kanka T P atabilirsin de şurada creeper var.
Şu anda
Biri zıplamak mı dedi. Aha, zıpladım lan. Süt. Ver de içeyim. Oğlum aşağı neden atladın?
hayır, zıplanmıyor. Dur. Abi, dur. Abi Keep Inventory yapmamış ki.
Kanka yapmamış mı? Dur ben yapayım. Game rule. Keep. Al, çektim. Eline bir taş kılıç al istersen.
Şey yap bir de e, oyunu şey yap.
Allah. Kanka normal dedik ya. Boş ver, zaten creeper patlayınca bir şey olmuyor.
Tamam dur, ben yemekleri almadım da.
Hop girdi.
Yemekler gibi.
altmış dörtlük bir golden carrot. Bir tane de golden apple al.
Kaç tane golden apple?
Dört tane.
Tamam.
Oğlum süt almadım lan şuradan.
Şimdi evet, ne yapıyorduk? Game mode sıfır. Tamam.
Hop zıpla kanka.
Ben bunu atlayamıyorum, dur. Ha.
Süt iç. Allah, yine atlayamadık.
Bas. Tamam, tamam.
Tamam. Anam abi ben göremedim orayı ya. Ne var?
Oğlum F beşle geç filan orayı. Allah geçtik. Çek lan süt alacağım.
Tamam şimdi.
Hop geçtik. Ee, buradan şuraya. Buradan şuraya. Buradan. Olmadı.
Tepe tepe.
Dur.
Ben de tamam. One point. One point çekelim. Lütfen üç kere basın.
Spawn point.
Abi niye işsiz misin ya? Allah'ım ya. Lan.
Gece yapmak. O gece gece oynayacağız. Ne taraftan?
One point.
Üç kere bas demiş.
Bastım ama creeper geliyor. Patladılar.
Oğlum en sevmediğim şey ya şu merdivenler.
Ha çok kolay merdivenler.
Allah. Geçtim mi lan?
Bitti.
Uf, hiç uğraşamayacağım.
P V P evet. Lanet olsun.
Kimle kapışacağız?
Oha. Şimdi bak dur. Sadece bana vermiş.
O zaman game mode'a geçip onları şey yap.
Dur.
Şaltere B basma, gece yap, gece oynama.
Sen bak şey al şey al. Ee, zincir set al, bir de bir yay al. Bir de on beş tane daha gapple al.
dokuz gapple'ım olacak.
on tane gapple'ın olacak.
He. on gapple'ım oldu. Başka ne alayım?
Zincir set bir de bir yay al. Ee, yayda iki altmış dörtlük ol falan. Bende infinity var. Sonsuzluk var da. Şimdi bir saat basmakla uğraşmıyorum. Bayağı al sen bir altmış dörtlük falan.
Ya tamam, üç altmış dörtlük aldık işte. Game mode sıfır. Tamam.
Ee, şimdi.
Şeye bastın mı?
Yalnız abi veresi falan vereydin ya.
Boş ver, dur. Girdim mi lan hemen?
Gel. Gel gel. Şimdi bakalım. Öleceğiz ya bak. Öleceğiz ya. Neyse.
Dur dur, gapple ya lan.
Ha, ne yapılıyor ya? Zombilere gibi yapılmıyor yenir. Ya da yenir yenir abi yenir.
Aynen aynen.
Yapmayın. Ya yenir yenir. Ölüyorum. Tamam tamam.
Lan bana doğru geliyorlar, bir gapple'ımı harcadım. Lan bu muydu ya? Kestik.
Be bana niye vuruyorsun?
Tamam sen de bana vur.
Tamam yok gerek yok tamam. Şimdi.
Bak bende çürük et var. Çürük et diyorum.
Oha oha oha. Allah ekber. Ne oğlum ya?
Allah.
Böyle şey mi olur?
İyi dalıyoruz ha. Şu zincir setli bana.
Sana da
Ha zincir setli öldüm. Hop şu seni öklüyor. Sen kimi öklüyorsun? <coughs>
yapayım yapamıyorum. Her bölümde yapıyorum.
Dur.
Arkadaş buraya bir şey koyacakmış herhalde, unutmuş. Ne alalım ya?
Ana. Bak. Baksana bana. Uhu. Pantolonumu değiştirdim.
Ne alalım?
Oğlum ok yayı aldım da hiç kullanmıyorum.
Bu ne?
Ne diyor?
Gerçek bir bu olsun. Geri dönmek için tıkla T Tebrikler, tebrikler falan. Bu aşama da bitti.
Bir sürü.
Bu aşama biraz kolay olmuş.
Aynen, bu biraz kolay. Ee, sonra ne var? Troll labirent. Al işte.
Hı, kesin yapamayacağız. Nereye gittin oğlum?
Spawn point. Troll labirentte kanka. Heh, geldin.
Tamam.
Kanka ben ortadan gidiyorum.
Oğlum aynı yerden gidelim. Haksızlık etme.
Tamam gel buradan gel.
Tamam tamam boş ver. Ayrılalım.
Aha önüme çıktın.
Labirent bitti oğlum, bu ne ya?
Bas bakayım.
Troll ama.
Lan.
Troll işte diyorum.
Öldüm.
Troll oğlum.
Spawn point dedim mi? Heh. İyi sen oradan git. Yok burası tamam. Buradan gittik. Buraya bakayım.
Tamam niye troll dediği bu kadar belli.
Aynen.
Böyle bir şey var neyse. Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum.
Böyle çok böyle enteresan yapmış.
Hem enteresan yapmış hem de zıplanmıyor fazla.
Evet tamam.
Hızlı gidemiyorum.
Ama nereye? He buldum. Ee, bu sefer bitti. Yalnız adam orada tebrikler parkur bitti yazmış. Neyse. Ezan okunuyor.
Aynen. Şu bura mı?
Evet.
Aynen.
Ya bence videoyu durduralım.
Tamam arkadaşlar videoyu durduruyorum. Hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar geri döndük. <laughs> Tamam neydi şimdi?
Şimdi dörtteyiz.
Ne bu?
Neymiş? Dropper.
Dropper. Abi dropper yapmayalım ya. İnanamadım. Abi oha nasıl bir dropper?
Geçtim.
Nasıl bir dropper lan?
Aynen.
Ha birinci dropper bitti. Ben de bitti sanırım. Anladım. Ha bir dakika ben game mode'da kalmışım. Oğlum game mode'dayız. Neyin kafası?
Aa ben geçtim. <laughs> Tebrikler, dropper bitti. Eve dönmek için.
Ama game mode'dasın çünkü.
Hayır game mode'da değilim. üç kalbim var hatta.
Ha ben.
Videoda görürsün.
Abi böyle aşağı düşerek düşerek yaparız.
Soru cevap. Berkay soru cevaba gel.
E, tamam dur bekle.
Ee, soru cevaba hoş geldin. Spawn point için basın.
Dur bekle.
Bastım ben.
Soru.
Soru.
Tavuklar buğday yer.
Evet.
Yanlış. Soru. Kafanıza bazı ışınlan, ışınlanamaz. Doğru. Doğru abicim.
Beni geçirdi kanka.
Güzel pişmiş oldu.
Soru. Soru.
Bilmiyorum.
Kediler pişmiş balık yer.
<laughs> Bilmiyorum.
Doğru. Ya, hayır yanlışmış.
Doğru. Ya ama ya.
Oğlum ben nerede doğdum? Dur bekle, tepe atıyorum. Heh. Oğlum spawn point için.
Doğru. Lan dur abi, yanlış yapmışsın yanlış.
<laughs> Al işte ya.
Yanlış.
Oğlum ben
Doğru. Buraya spawn point çekelim de. Bir dakika, soru neydi?
sen çek. Kediler pişmiş balık yer mi?
Yanlıştı. Yanlış. Tamam, şimdi spawn point.
Buzun altındaki lav görünür mü?
Gözükmez, doğru.
Doğru.
Attı tuttu valla.
Aynen. Sonra Minecraft en yüksek koyulabilir.
Doğru.
Doğru. Al işte.
Abi bak aynı anda ya yanlıştı, ben biliyorum.
iki yüz elli dört çünkü.
Ben bilmiyorum o kadar. Doğru. Ruh kabulüsüne dönüşüyor. Bilmiyorum, sen cevap ver buna.
Zombiler yanmaz.
Doğru doğru.
Eve dönmek için tıkla. Tebrikler. Vurma.
Peki.
Tebrikler. Kazanmışız.
Şimdi game mode sıfır. Ay bir, evet. Evet, şimdi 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 en güzel kısma geldik.
Aynen. Sen seç.
Neyi?
Nerede kapışalım?
Ne kapışması oğlum?
Anladım.
Kapışılır mı lan? Böyle güzel map'te.
Oğlum senin texture pack'indeki T N T'lere. Üstünde gözlük var.
Ama ben yapmadım bak, Arda yaptı.
Gözlük mü la o? E yazıyor üstünde. Berkay'ın E'si.
Şöyle ver yere döşeyelim de böyle güzel patlama olsun.
Şöyle şöyle şöyle. Berkay'ın yapamadığı yerler. Abi Enderman ikide bir ışınlanıp duruyor. Lan patlattın mı lan?
Abi niye patlatıyorsun?
Ben patlatmadım.
Ha doğru, lava koyunca patladı.
Of kastı şu anda.
<laughs> Abi nasıl bir şey ya?
Berkay. Arkadaşlar Berkay Berkay baskın yedi. Ee, videoyu ben bitireceğim. Ee, <coughs> e, iyi oyundu az. İyi oyundu. Ee, Berkay'la oynadık. Ee, kapattı zaten Skype'da. Ee, e, arkadaşlar iyi günler, e, iyi oyunlar.
Ee, ikinci map'te görüşeceğiz. on iki dakika oldu. Az oldu. O yüzden ikinci dakikada görüş. İkinci map'te görüşeceğiz.